Bir kahve içelim o zaman. Ayla nerede ki?
Buyurun Rüçhan Hanım.
Alo Ayla. Neredesin?
Ee, Rüçhan Hanım, siz gidince evinde tadı tuzu kalmadı. Ben de istifa ettim, ayrıldım evden. Ee, siz nasılsınız? İyisiniz inşallah.
Lafı çevirip durma Ayla. Sevilay geldi. O yüzden de ben evi terk ettim desene kızım.
Hii, biliyor musunuz?
Biliyorum. Biliyorum Ayla. Sen neredesin?
Ee, Nesrin Hanımlardayım. Toz alıyordum, ortalığı toparlıyordum.
Hayırdır? Sen orada mı işe başladın?
Ee, Nesrin Hanım hastaneden döndü. Ben sonra sizi arayayım, olur mu Rüçhan Hanım? İyi günler.
Of ya. Ama. Otur bakayım.
Geçmiş olsun. Neyiniz varmış?
Fıtık canım, fıtık.
Yatacaksın Nesrin. Şimdi şu kanepeye bir tane yastık, bir tane de battaniye getireceğim. Uzatacaksın ayaklarını, yatacaksın canım.
Ay hayatım dur sen de hemen gelir gelmez.
Ne demek gelir gelmez ayol? Hastasın, doktor rapor verdi.
Ben çay koyayım. Açsanız yemek de yapayım hemen.
Aylacığım sen de geldin geleli koşturuyorsun canım. Misafirsin burada, zahmet etme.
Olur mu öyle Nesrin Hanım? Ne olacak, elime mi yapışacak? Hem bu halinizle iş mi yapacaksınız siz?
Sağ ol canım benim, sağ ol.
Ich weiß. Ja, stimmt. Bis später. Hoş geldiniz. Geçmiş olsun yenge. Boyunluk falan.
Senin benim yatak odamda ne işin var?
Yatak odası. Ha şey, telefonla konuşurken dalmışım ya.
Oğlum niye atıyorsun kendini kanepeye? Kıracaksın ya.
Ya abla zaten canım sıkkın. Gelme üstüme hiç.
Feride'yle mi konuşuyordun?
Annesiyle. Depresyona girmiş kız.
Aa, niye? Sağlığı iyiye gidiyordu çocuğun.
Başka şeyler vardı yenge. Neyse. Keşke hiç buraya getirmeseydim ya.
Allah Allah, nankörlük etme bakayım. Nereden çıkıyor şimdi bu laflar?
Oğlum, ah dur.
Mesut. Hadi gözün aydın. Kardeşini evlat edinen aile dört gözle seni bekliyormuş.
Mesut'un kardeşi bulunmuş.
Tabii.
Kardeşini bulmuşlar Mesut'un.
Evet. Bulduk kardeşini.
Aa, Feride'nin annesi haber verecekti bana, aramadı hiç.
Vallahi bilemiyorum. Aile sizden haber bekliyormuş. İşte Mesut'un özel durumundan falan haberdarlar. Uçak bileti, davetiyesi, her şey gönderilmiş. Bir tek vizesi kalmış.
Nereye yollamışlar Fatih? Bizim niye hiç haberimiz yok?
E, kime yolladılar acaba?
Abimin telefonunu vermiştim ben onlara. Onunla görüşmüşler hep. Vallahi siz isterseniz bir abimle konuşun. Aile de Türkmüş. Bayağı varlıklılarmış. Hadi iyisin Mesut. <laughs>
Mesut'un kardeşi bulunmuş. Nesrin teyze, Mesut'un kardeşi bulunmuş.
Bulmuşlar oğlum.
Ne zaman gidecek Mesut?
Ah kıyamam senin gözyaşına yavrum, ağlama. Bir, bir konuşalım Sadık babanla.
Hazırlansın o zaman Mesut.
Dur Mesut dur yavrum. Ah Allah Allah. Ah kurbanı kıyamam ya.
Ne ara oldu bütün bunlar hiç anlayamadık.
Baksana bütün görüşmeler yapılmış, evrak hazırlanmış. Kime gönderdiler bunlar? Bir Sadık'la konuşmak lazım.
Yenge,
Ne?
kulübeyi de bana verirsiniz artık. Ah!
Söylenecek laf mı?
Acıdı ya.
Rüçhan Hanım, ben büyük hata ettim. Ben de emeğiniz büyük. Ama ben de emir kuluyum. Ne olur beni affedin.
Vefa doğuştan gelmez. Sonradan öğrenilir. Arabayı hazırla. İşimiz var.
Emredersiniz efendim.
Bu diziyi engelsiz nokta kanalde nokta com nokta tr adresinden izleyebilirsiniz.